Bu devreyi kol akımı analiziyle çözelim. Esas düğümler işaretlenecek olursa bir tane alt tarafta böyle bir esas düğüm var. İkincisi de şöylece bir esas düğüm var. Burada da bir düğüm var fakat esas düğüm değil. İkinci olarak konturlar. Birinci kontur iç taraftan seçelim. K1 diyelim. İkinci kontura K2 diyelim. Akımlar yine 3 tane. 3 tane kol olduğu için 3 akım var. Bunlara şu koldaki akıma I1 diyelim. Bu koldaki akıma ve bu koldaki akımlara I2 ve I3 akımları diyelim. I3 akımının bulunduğu kol bir akım kaynağı olduğu için aslında I3'ün değeri belli. 4 amper. Son olarak da voltajları tanımlarsak şurası V1 olsun. Voltaj kaynağının voltajı V1 diyelim. 2 ohmluk direncin üzerinde V2 yazalım. Akım yine bakın bu taraftan girdiği için şaşırmamak için artıyı buraya koydum. Burada ise şu direnç için V3 diyelim. V3 voltajı. Burada bu 3 ohmluk, 3 ohmdu üzeri. Şöyle 3 ohmluk direnç var burada. Ve burası da V4. Akım kaynağının voltajı V4. İkinci olarak denklemleri yazmaya geçiyoruz. Öncelikle Kirchhoff akım denklemi I1 gelen, I2 giden, I3 yine gelen akımlar. Dolayısıyla I1 ve I3 artı, I2 ise eksi akım. Bu şekilde yazdık. Tek akım denklemi yazacağız çünkü iki esas düğüm var. Eksi 1 adet kadar yazıyoruz. Kirchhoff voltaj denklemi devrede iki göz olduğu için ve iki kontur tanımladık buna göre iki denklem yazacağız. Kontur 1'de kontur 1 diyor ki V1 eksi V2 eksi V3 eşittir 0. Dikkat ederseniz V1 eksi V2 eksi V3. İkinci kontur için sadece iki eleman var burada. Yine böyle dolaşıyorum. V3 eksi V4 eşittir 0.
Şimdi burada zaten analizden şu çıkıyor. Bakın herhangi bir iki elemanı böyle iki ucunu bağlarsanız uç ucuna, ikisinin de voltajının eşit olduğunu göreceksiniz. Çünkü Kirchhoff voltaj kuralından şu iki voltaj da birbirine eşittir. Çünkü şöyle dolaştığınız zaman, böyle bir kontrol olarak dolaştığınız zaman bu eksi bu veya bu eksi bu eşittir 0 olacağından iki uç uca bağlanmış paralel eleman paralel bağlanma denir bu arada buna. Voltajları eşittir. Uçları birbirine böyle uç uça bağlanan elemanlar birbirine paralel bağlanmış elemanlar olarak anılırlar ve bütün bunların voltajları eşittir. Bir sıra üzerinde giden, yani uç uca şöyle bir ucu birine, bir ucu da diğerine, böyle buna seri bağlanma deniyor. Burada ise akımları eşittir. Yani paralel bağlarsanız elemanlar voltajları eşit olacak. Seri bağlarsanız akımları eşit olacak. Denklemlere dönersek, tabi burada K2'de artık V3 ve V4'ün birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Eleman denklemlerinde sıra. Eleman denklemi V1 eşittir 7. V2 eşittir 2I1. V3 eşittir 3I2. Şimdi V4 eşittir diye bir şey yazamayız. Bu bir akım kaynağı. Akım kaynağının voltajı belli olmaz. Akımı bellidir ama. Dolayısıyla akım kaynağı için akım yazabiliriz. I3 eşittir 4 diye bir eleman denklemi yazıyoruz akım kaynağı için. Ve şimdi bakarsak denkleme 7 denklem çıkarabildik. Kaç bilinmeyen var? 4 voltaj, 3 akım olmak üzere toplam 7 tane devrede bilinmeyen ya da değişken dediğimiz bilinmeyen var. Ve de 7 denklem var. Dolayısıyla devreyi çözmeye hazırız artık. Bütün bu tanım ve denklemlerden sonra. Bu denklemleri çözmeye girişirsek yine voltaj denklemlerinin yerine akımları koymaya çalışırsak böylece değişken sayısını azaltmış olacağız.
Burada akım denklemini, bu düğümde yazılan denklem, tekrar yazdık. V1 yerine 7 yazıyorum. 7 eksi V2 yerine 2I1, V3 yerine 3I2 yazıyorum. Eşittir 0. K2 bize yardım etmiyor. O sadece akım kaynağının V3 voltajına eşit olduğunu söylüyor bize. Bu arada I3 eşittir 4 olduğu için burada bu denklemi I3'ü 4 ile değiştireceğiz. Şu şekilde. Böylece elimizde I1, I2, I1, I2, iki bilinmeyenli iki denklem var artık. Bunları da tekrar yazarsak I1 eksi I2 eşittir eksi 4. 2I1 artı 3I2 eşittir 7. Yukarıdaki denklemi eksi 2 ile çarpacak olursak, eksi 2 ile çarpıp aşağı yazalım. Şunu şöyle eksi 2 ile çarparak yazalım. Eksi 2 I1 artı 2I2 eşittir 8. Topladığınız zaman 0I1 artı 5I2 eşittir 15 çıkacak. Ve I2'yi de 3 amper olarak çözmüş olacağız. Şimdi I2 3 amper çıkarsa düğüm denklemi hatırlayınız. Düğüm denklemi şunu hatırlayınız. I1 eksi I2 eşittir eksi 4'tü. Bu 3 çıkarsa I1 eksi 3 eşittir eksi 4. I1 eşittir eksi 1 amper çıkmış olacak. Ve böylece I1'i de çözdük. Bulduğumuz şey acaba şey sağlıyor mu? Devredeki Kirchhoff denklemlerini sağlıyor mu? Şimdi biz I1'i eksi 1 bulduk. I1 eksi 1, yani bu tarafa doğru 1 amper aslında. Şu tarafa doğru gidiyor 1 amper. I2 3 amper.
I3 zaten 4 amper. 4, 3 ise dolayısıyla buraya 1 amper gidecek. Zaten biz bunu ters seçmişiz ve 1 amper bu tarafa doğru akım gidiyor. Dolayısıyla bulduğumuz akım değerlerinin doğru olduğuna bir kere daha sağlamış olduk. Peki voltaj değerleri ne olacak? Kaç, nasıl bulunacak? Burada V2 eşittir 2I1, yani I1 eksi 1 amper olduğu için eksi 2 volt bulduk. Yani I1'i ters seçtiğimiz gibi V2'yi de ters seçmiş olduk. O da eksi 2 amper çıktı. V3 3I2 3I2 I2 3 çıktığı için 9 volt çıkıyor. I3 ve bütün hepsini çözmüş oluyoruz. Bir tek V4. V4'ü bilmiyoruz. V4 de şu denklemden V3'e eşit olduğundan o da V3 V4 de 9 volta eşittir. Yani akım kaynağı 4 amperlik akım verebilmek için kendisini 9 volta ayarlamış burada.